Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bayram günü çekiyoruz ama Kurban Bayramı değil, sadece el öpme bayramı.
Merhabalar arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar size ne oldu derseniz tabii ki de biz tatile gittik arkadaşlar. Orada videolar çekemedik. Karardık yani bayağı bir. Böyle derilerimiz falan yüzüldü. Çok karardık ellerimizde. Şimdi daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Hadi bakalım, çok güzel olacak. Ben eminim. Hadi bakalım başlayalım.
Evet arkadaşlar. Ay. Oy, sabah olmuş, artık kalkayım. Merve, banyoyu çıkar. Bari banyonun oraya gideyim. El yıkama, el yıkama. Şurada ilk önce bir yüzümüzü elimizi yıkayalım. İşte geldik. Ya bekle sırasıyla kardeşim. Yıkadım. Ben de yıkadım. Ne yapıyorsun anne?
Kahvaltıyı hazırlıyorum kızım.
Peki.
Kızlar, bugün bayram.
Ne bayram mı? Anne bize bayram şarkısını söyler misin?
Tamam. Bugün bayram, erken kalksın çocuklar. Bugün bayram, erken kalksın çocuklar.
Evet. Anne ben gidip en güzel kıyafetlerimi giyeceğim. Ben de.
Tamam kızım, hadi gidin giyinin bakalım. Sonra kahvaltıyı hazırlar çıkarız.
Oh. Sanırım güzel oldu. Ben de. Anne nasıl olmuşuz?
Çok iyi olmuşsunuz kızlar. Hadi bakalım. Şimdi yemek yiyelim. İlk önce bir ortada çiçeğimiz olsun. Sonra kenarlarına güzelce bir yemekler dizilsin.
Peki anne bu ne?
Patates kızartması kızım. Domates, peynir. Yumurta da kırayım ben şimdi kızım.
Hadi kır bakalım anne. Vallahi çok acıktık ha.
Siz sofraya oturun, ben geliyorum.
Peki buraya ben oturayım. Ay ya çiçekten dolayı hiçbir şey görünmüyor. Buraya oturayım. Bari ben de şuraya oturayım.
Evet, yumurtamız da geldi. Şimdi ekmekleri kızartalım.
Şimdi diğerinde. Evet, ekmekler de hazır. Bence daha fazla bir şey olmasın diyorum. Tavada azıcık daha kızartma vardı kızım. Siz başlayın, ben getireyim.
Anne yeter ya bu kadar.
Tamam o zaman. Hadi gelin bakalım.
Hadi yiyelim. Elimizle mi?
<laughs> Çatalları unuttum. Kaşık. Şöyle alın bakalım.
Hadi yiyin anne.
Ben size meyve suyu da koyayım. Evet, hemen geldim. Kızlar içecekseniz şehriyeli çorba da var. Alın bakalım. Kızlar yemeğe başlamadan ilk önce ne diyorduk? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Aferin size. Hadi başlayın.
Tamam. Anne yumurta ne işe yarıyor?
Yumurta kızım sizi büyütüyor. Çok sağlıklı bir yiyecektir.
Peki peynir?
Peynir de çok sağlıklı bir yiyecektir. O da her şeye sağlıklı gelir.
Patates?
Patates yani.
Biraz zararlı mı?
Evet, çünkü yağlı.
Domates?
Domates de çok iyidir kızım. Bunları her gün yersen çok lazım.
Portakal? Portakal suyu.
Evet. O da. Çok sağlıklı olursun.
Anne biz doyduk.
Tamam kızlar, o zaman. Ben de doydum. Şimdi ben giyineyim. Ortalığı falan toplayalım. Gidelim.
Tamam. Anne bana ilk önce madem bu kahvaltıların hepsi faydalı ben bir bardak süt içeceğim.
Tamam kızım, sen dur burada, ben hemen doldurup getireyim.
Anne yanında da cici bebe varsa cici bebe istiyorum. Canım çok çekti.
Cici bebe var kızım da çubuklu olanından var.
Çubuklu mu? Olsun, yerim.
Evet şöyle.
Şöyle biz de sofrayı kaldıralım anne, yardım edelim.
Sağ ol kızım, boş ver sen toplama. Sen de kardeşin gibi, yani ablan gibi süt ve cici bebeği.
İyi peki anne. Bana da koyar mısın o zaman süt ve cici bebe?
Koyarım tabii ki. Alın bakalım bol bol cici bebeği yiyin.
Oh.
Bu da sağlıklı bir şey.
Peki anne, süt de sağlıklı değil mi? Boyumuzu uzatır, kemiklerimizi geliştirir.
Evet. Sütün de geliyor kızım. Tamam. Siz için ben de hemen giyinip bir makyaj yapıp geleyim.
Peki anne.
Acaba hangi kıyafeti giysem? Bu iyidir, bari giyineyim. Giyindim. Şimdi ise kaşlarımı şöyle bir tarayayım. Ondan sonra şöyle bir allık süreyim. Şöyle saçımı da şöyle lüle lüle yapayım. Şöyle bir bakayım. Bir şey eksik galiba. Tam da ruj. İşte hazırım. Hadi gidelim bakalım.
Anne biz içeceklerimizi yedik.
Tamam kızım, hadi bunları da kaldıralım. Gidelim. Ben de hazırım.
Tamam hadi o zaman. Ama anne ilk önce bize misafirler gelecek değil mi?
Aa doğru kızım, ben onu unuttum.
Hadi o zaman şeker ve kolonya koyalım.
Tamam. Şöyle güzel bir sarı kap olur değil mi kızım? Çünkü bu çok güzel bir kap.
Evet olur.
Tamam. Şöyle güzel güzel minnak minnak şekerlerimizi ekleyelim. Kızım yanlarına bunlardan koyayım mı? Böyle uzun uzun çikolata şeker gibi bir şeyler.
Yok anneciğim, bir tek bayram şekeri koy. Çünkü onları ben çok seviyorum.
Ama kızım sevdiklerimiz şeyi misafirlere de koyalım. Onlar da yesinler.
Tamam. Hadi o zaman anne.
Tamam. Şöyle bol bol koyalım.
Din dan dun.
Kızım siz kapıya bakın.
Peki anneciğim. Anne kim geliyor?
Bilmiyorum kızım.
Pıçık.
İlk başta kimin geldiğini.
Merhabalar. Merhabalar. Merhaba kızım. Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun geçin içeri. Hoş bulduk.
Anne şöyle bir adam ve kadın geldi. Bunlar kim?
Kızım onlar yengeniz. Ve de Amines.
Yani anne senin bunlar kardeşlerin mi?
Evet. Hadi gidin ellerini öpün ve sonra da şekerler getirin.
Tamam. Merhaba, benim adım... Anne, benim adım neydi?
Kızım adını bilmiyor musun?
Anne bilmiyorum hadi.
Tabii ki de. Zeynep. Ay karıştırdım. Ela, Ela.
O da değil. O da değil.
Ne oldu?
Ne bileyim ben, hadi desin.
Hadi Ela olsun.
Tamam hadi.
Ela kızım senin adın.
Ela mı? Anne benim adım ne?
Evet. Senin de kızım adın Meryem.
Ha, tamam. Merhaba, benim adım Ela. Ah, bayramınız mübarek olsun. Sağ ol kızım, senin de. Benim de adım Meryem. Bayramınız mübarek olsun. Kardeşim hadi gel artık.
Abla?
Heh, gel. Ay ne yapıyorsun kız, hiç zahmet etmeseydin.
Yok yok canım, öyle olur mu öyle şey?
Hadi.
Hoş geldiniz.
Ha, hoş bulduk.
Şöyle şunlardan da çikolatalar ve şekerler.
Hadi anne artık tutalım.
Tamam kızım. Alın şu kolonyayla şekeri.
Buyurun. Ben sadece şunu alayım. Alın alın. Bir de bunu alayım, yeterli. Buyurun.
Alın bakalım bunlardan. Şöyle de çikolata, şeker ve sakızlar.
İki tane de bundan. Ben de bundan alayım. Tamamdır, bize bu kadar yeterli.
Tamam.
He, nasılsın Merve?
İyidir abla, senden.
He, ben de iyiyim.
Ne yapıyordunuz?
Evde oturuyorduk vallahi, bayram telaşı. Çocukları da eve bıraktık, getiremedik.
Niye getiremediniz kız?
Ama şimdi kalabalık oluruz falan diye ne bileyim ben, artık bir dahaki sefere oturmaya geliriz size.
Kimde kalıyor? Tek başlarda, evlerde değildir yani.
Ablası var yanlarında.
Keşke getirseydin.
Neyse. Hadi artık biz kalkalım.
Aa, nereye kalkıyorsunuz? 2 dakika yıkacılık bile olmadı. Durun ben size bir kahve yapayım, için.
Yok yok, ne kahvesi. Hiç zahmet etme. Tüm bayramlara gideceğiz daha. Ha bir onda şeker, çikolata, şu tatlı falan. Vallahi midemiz iyice doldu. Yeterli bu kadar. Bir dahaki sefere size yemeğe geliriz. Çocukları da getiririz. Bu sefer kısa olsun canım.
İyi o zaman, zaten bayram 4 gün sürüyor. 4 gün içerisinde 2 günde gelin, tamam mı?
Tamam, hadi görüşürüz.
Birinci veya ikinci gün gelin. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Anne, bize başka kişiler gelecek mi?
Gelecek kızım.
Peki kimler gelecek? Gelmeyecekler.
Dur bir dakika. Tam aklımdaydı. Ha, yok kızım, başka kişi gelmeyecek.
Hadi o zaman biz gidelim onlara.
Tamam, ilk başta halanıza gidiyoruz kızlar.
Tamam.
Hadi bakalım çıkalım. Din dan dun.
Geldim. Bir dakika. Çık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Durun ben size şöyle şeker kolonya tutayım. Neredeydi? Şuradaydı. Az getirir misin? Merve. Alın içlerinden birer tane kolonya da dökün.
Aç kızım elini. Hadi.
Merhaba, bayramın mübarek olsun Merve.
Tamam. Senin de olsun. Neydi senin ismin? Neydi bunun ismi?
Benim ismim, anne benim ismim neydi? Benim ismim Aybike.
Senin de olsun canım, bayramın kutlu.
Tamam.
Azıcık da şunlar kız. Abartma. İki tane olsa.
Ben de birazcık bunlardan alacağım anne. Ben de alayım.
Siz ne yapıyordunuz? Bir yerlere çıkacak mısınız?
Öyle dedemgile falan çıkacaktık biz de. Hı hı. Kalkalım, kalkalım.
Hadi artık biz kalkalım.
Aa, geleniz daha ne oldu ki kız?
Daha bir sürü yerler gezeceğiz. Eve gitmemiz akşam 11'i bulur yani.
İyi peki.
Daha akşam olunca da biz yemeği dışarıda yiyeceğiz. Hiç eve gitmeyeceğiz galiba bugün. Birazını da yarına bırakalım diyorum ama kızlar hiç.
Peki tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kızlar.
Anne şimdi dedemgile mi gideceğiz?
Evet kızım, dedemgile git, yani dedenizgile gideceğiz.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Pıçık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne dedi? Kulağım duymuyor da kızım.
Hoş bulduk anneciğim.
Ne?
Hoş bulduk anneciğim.
Ha, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk babacığım.
Hoş bulduk. Aman hoş geldiniz kızım. Alın şunlardan alın. Şeker, çikolata, kolonya.
Bu kadarcık bize yeterli.
İyi peki. Merhaba. Aman iyi bayramlar nene. İyi bayramlar kuzum. İyi bayramlar dede. İyi bayramlar. İyi bayramlar nene. İyi bayramlar kızım. İyi bayramlar dede. İyi bayramlar kızım.
Siz ne yapıyordunuz? Bir yerlere çıkacak mısınız?
Az kişiye çıkacağız. Kardeşinle falan gideceğiz işte.
Benim mi?
Evet.
Hangisine?
Şu şey yok mu Meltem?
Ha.
Bize de geldiler.
Bize de geldiler onlar. Hadi artık biz kalkalım. Daha bir sürü yerler gezeceğiz.
Nereye gideceksiniz kız?
İşte.
Bilmiyoruz, bir bakacağız. Hadi size bay bay, görüşürüz.
Bay bay.
Bir dahaki siz de Meltemgil geldiğinde siz de gelin. Yemeğe davet ediyorum sizi. Böyle hep beraber bir yemek yiyelim.
Tamam olur. Olur. Anne artık ben çok sıkıldım. Karnım da çok acıktı. Artık yemeğimizi yiyelim gidelim. Eve mi?
Eve mi?
Evet çok sıkıldım. Video da çok uzun oldu. Hadi.
Tamam kızım, akşam yemeğimizi yiyip gidelim.
Tamam hadi.
Kalanını da sabah devam ederiz. Siz ne yiyeceksiniz? Nereye gidelim?
Bilmiyorum ki. Şurada gidelim işte. Şurada bir lokanta var.
Tamam.
Buyurun ben sizin şeyinizi hazırladım. Çünkü sizin randevunuz vardı. Buyurun yiyin.
Evet.
Nem, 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 nem. Tamam anne biz doyduk artık kalkalım.
Tamamdır. Hadi bakalım. Ben hesabı ödeyeyim. Kızlar siz çıkın dışarı. Beni bekleyin.
Peki anne. Hesabınız efendim 200 TL tuttu.
Bir dakika. Buyurun.
İyi günler, yine bekleriz.
İyi günler. Hadi kızlar.
Gidelim artık.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Gerçekten de çok iyi oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Eğer bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız daha çok izlemelisiniz.
Evet.
Bir de şey yapmalısınız. Abone olmalısınız.
Hı hı. Bugün bayram, erken kalksın çocuklar. Bugün bayram, erken kalksın çocuklar.
Evet arkadaşlar, bay bay.
Bay bay.